Oğlum ne yapıyorsun sen lan? Emre, ne yapıyorsun oğlum?
Tuğçe'nin yerini öğrenmeye çalışıyorum. Ve hiç olması gereken yerde değil.
Ne ya, application mı?
Evet, application. Senin Emre seni aldattı bombandan sonra Tuğçe Hanım yükledi telefonumuza ama gel gör ki biz kullanır olduk.
Bayağı Tuğçe'yi stalkluyor musun lan?
Stalklarım. Psychosu bile olurum. Beni deli etmesin, anladın mı? Deli etmesin.
İyi tamam tamam hadi. Burada böyle kıvranacağına gidelim, yüzleş kaderinle.
Yüzleşeceğim ama orada sıkıntı çıkarsa bak külahları değişiriz.
Tamam hadi.
Bak tekrar soruyorum. İlk nerede karşılaştık?
Teras kafede.
Hayır ya hayır. İlk okulun kantinde karşılaştık. Teraslı kafede ilk kez buluştuk. Ya ezberle şunu artık ya.
Tamam canım ya, rahat ol.
Ne oluyor be sana?
Kızma canım ya. Yani sen inandırıcı ol demedin mi? Yani böyle ayrı gayrı oturarak nasıl anlaşılacak sevgili olduğumuz?
Selin'cim, Erkut haklı.
Haklıyım tabii. Selin, oyunculuk benim işim. Kendini bana bırak biraz.
İyi madem. Ama birazcık ileri git. Yersin dirseği.
Ha, profesyonelim ben. Ayıp ediyorsun.
Kaderimle yüzleşmeye geldim, gülüyorsun ha.
Oğlum şu haline bak, soytarıya benziyorsun lan. Yürü.
Ya biraz daha birbirinize yaklaşsanıza. Güneş abla anlayacak her şeyi.
Ali sakin ol önce, tamam bak bir sakin ol.
Ne oluyor lan?
Herifin teki Selin'e kolunu atmış oluyor.
Ne oluyor burada?
Ali.
Ne oluyor birader?
Kimsin sen?
Canına mı susadın oğlum sen?
Sakin birader. Selin'in sevgilisi.
<laughs> Bayağı canına susamışsın sen ya.
Ali öyle bir şey yok. Sakın bir şey yapma.
Kimsin sen? Bir daha söyle bakayım onu.
Selin'in sevgilisiyim.
Kimsin lan? Şaka mısın lan sen?
Ya ne oluyor be?
Lan kimsin sen?
Bu ne abi ya?
Lan bırak
Dur sakin ol. Ay Ali dur yavaş Ali ya.
Ne yapıyorsunuz lan siz? Beni mi deniyorsunuz? Şaka mı bu? Ne?
Sahte o, sahte.
Of, ne yapacağız şimdi ya?
Kaçırdın çocuğu ya. Gel hadi gel anlatacağım. Ya sevgilim gel anlatacağım. İşte böyle. Yani sonra siz geldiniz, her şeyi mahvettiniz.
Bizden habersiz böyle şeyler yaparsanız olacağı bu.
Oldu canım. İstersen her şeyi sana anlatalım ha?
Adamın biri Selin'in sevgilisi rolünü yapacak ve benim haberim olmayacak, öyle mi?
Ki çocuk da rolünü çok iyi benimsemişti yani, ben öyle gördüm.
Uf, kesin artık ya. Şimdi annem gelecek, ben ne halt edeceğim?
Derken...
Merhaba çocuklar. Beni gördüğünüzde pek sevinmediniz sanırım.
Anneciğim hoş geldin. Benim güzelim. <laughs>
Hoş bulduk benim güzelim.
Ya sevinmez olur muyuz?
Güzelleme yapmayı kes istersen Selin'ciğim. Ee, hep birlikte buradasınız. Sevgilin nerede?
Sevgilim.
Ha.
Sevgilim Emre.
Aa.
Emre. Anneciğim biz sana söyleyemedik kızarsın diye ama biz yeniden başladık.
Hmm. Yeni sevgilin Emre demek. Ha. E Emre'cim, anlat bakalım nasıl barıştınız?
Şimdi...
İstersen ben anlatayım anneciğim.
Emre'ye sordum Selin'cim.
Evet, şimdi şöyle oldu Güneş Hanım.
Biz Selin'le ayrıldık biliyorsunuz. Sonra ben... Sonra ben kendi kendime diyordum ki yani kendi kendime. Biz acaba Selin'le hani tekrar falan olur mu diye. Ki böyle bir şey mümkün değil. Sonra sonra Ali, Ali, Ali dedi ki bana Selin seni hala unutamamış. Evet.
Aa, Ali'ciğim Selin sana mı anlattı bunları?
Vallahi anlattı. Bir gün böyle sahildeyiz. Hiç inanmazsınız. Bir döküldü. Vallahi ben de beklemiyordum.
Vay be, ne büyük aşkmış.
Aa ne büyük aşk anne. Tam bir ergenlik işte yani. iki bin on altıyı zor çıkarız.
Hmm.
Selin'cim öyle deme. Siz bu ilişki için bayağı çaba sarf ettiniz öyle değil mi ama?
Tuğçe'cim istersen fazla ciddiye almayalım. Daha çok genciz ya.
Ben de Tuğçe ile aynı fikirdeyim Güneş Hanım. Yani sizden bile sakladıklarına göre bayağı büyük bir aşk bu. Yani hakkını verelim arkadaşlar.
Neyse işin özü, işin özü. Bazı şeyler elimizde olmadan gelişti, farkında olmadan. Değil mi?
Tabii.
Ha.
Emre'cim neden öyle diyorsun? Sen bu ayrılıktan sonra bayağı sarsılmıştın öyle değil mi? Yanlış hatırlamıyorum ben. Yani şimdi daha mutlusundur. İyi hissediyorsundur yani kendini.
Tuğçe'cim ben Selin'i geride bırakmıştım hani değil mi?
Tamam gençler, anladım ben anlayacağımı. Ee, siz böyle Selin'cim birbirinize aşıksınız güzel bir şekilde. E ben de bunu anlayış göstermeyecek kadar kötü bir anne değilim, değil mi? Ama sizden rica ediyorum arkadaşlığınızı böyle seviyeli güzel bir şekilde sürdürün. Birbirinizi üzmeyin, tamam mı? Yılbaşında da sizi orada görmek istiyorum. Böyle bütün gece gözümün önünde olacaksınız. Sizi mutlu bir şekilde göreyim.
Tabii tabii.
<laughs> Tabii anneciğim.
Tamam o zaman ben gideyim. Sizi daha fazla germeyeyim. Siz de eğlenmenize devam edin. Selin'cim akşam evde görüşürüz.
Görüşürüz anneciğim.
Hoşça kalın gençler.
Hoşça kalın.
Ama ne yapayım? Mecbur kaldım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.